Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Fa'fu anna ya kerim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, hemen hemen her karış toprağı şehit kanıyla yoğrulmuş bu aziz vatanın bir köşesinden sana dua ve niyazda bulunmak için iltica ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım bu güzel vatana sahip çıkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Şu an sınır ötesinde ve sınır içerisinde devletimizin, milletimizin ve dinimizin bekası için mücadele veren Mehmetçiğimize sen yardım eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Onları her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden emin ve muhafaza eyle ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbel alemin, Kur'an-ı Azimüşşan'ında buyuruyorsun ki İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Şayet Allah size yardım ederse size galip gelecek kimse yoktur buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, dinimiz, vatanımız, milletimiz, bekamız için Mehmetçiğimize nusretini medet umuyoruz ya Rabbel Alemin. Mehmetçiğimize nusretinle yardım eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, yine Kur'an-ı Azimuşşan'ında diyorsun ki ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurarlar, Allah da onların tuzaklarını boşa çıkarır. Allah tuzak kuranların tuzaklarını boşa çıkaranların en hayırlısısın buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, bu güzel vatanımızda gözleri olan, sinsi ve hain emelleri ve planları olan, yedi düvel birleşmiş üzerimize gelen hainler güruhu var ya Rabbel Alemin. Bu hainler topluluğuna karşı ya Rabbel Alemin birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Şu an gençlerimizin elinde tuttuğu bu aziz bayrağımızı hiçbir zaman göklerden indirme ya Rabbel Alemin.
Amin.
Buna el uzatacak ellere fırsat verme ya Rabbel Alemin.
Amin.
Bu güzel bayrağımızı tutan bu güzel elleri Mehmetçiğimizin uğruna feda ettiği değerlere sahip çıkan nesiller olmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Hiçbir zaman gençliğimizin ve nesillerimizin bu idealleri, bu değerleri unutmadan yaşamasını kendilerine lütfeyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu aziz vatan için aziz canlarını feda eden bütün şehit şühedalarımıza rahmetinle muamele eyle Rabbel Alemin. Cennetinle ve cemalinle müşerref eylediğin kullar zümresine dahil eyle ya Rabbel Alemin. Kederli milletimize, kederli ailelerine sabrı cemil niyaz eyle ya Rabbel Alemin. Bizlere bir daha böyle acılar yaşatma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, tekraren duamızı, niyazımızı tekrarlıyoruz. Ya Rabbel Alemin, her durum ve şartta Mehmetçiğimizi ve güvenlik güçlerimizi muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Onları görünür görünmez kazalardan, belalardan, sinsi ve hain tuzaklardan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, şehit şühedamızın aziz ruhları için ve Barış Pınarı Harekatı'nda görev alan Mehmetçiğimizin muzafferiyeti için Lillahi Teala'l Fatiha ma'as.